1. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yazılım öğreneceğiz. Arkadaşlar, yazılımı öğrenmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, ilk önce yazılımı öğrenmeden önce size bir tane siteden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bu Jira Software. Arkadaşlar, burada istediğiniz gibi görev atabilir, şey yapabilirsiniz. İsterseniz ödüllü bile olabilir. Buradan beraber şey yapıp konuşabilirsiniz arkadaşlarınızla da. Arkadaşlar, ama ondan önce size ufak bir şey öğretmek istiyorum. Bunları arkadaşlar, bu kodları öğreteceğim. Doctype HTML arkadaşlar. Her sayfada sadece bir adet bulunur ve en üstte yer alınıyor. Ben buraya daha önceden yazmıştım. Arkadaşlar, HTML tüm kodlar HTML ve HTML şey arasında yazılır. Yan çizgi. Body sayfamızın içeriği body ve yan çizgi body arasında yazılır arkadaşlar. H2 başlık yazmak için kullanılıyor ve birden 6'ya kadar kullanılıyor arkadaşlar. Bir HTML tagı arkadaşlar H2'de. P paragrafın ilk harfi de aklınıza geldiği gibi. Yeni bir paragraf oluşturmak için kullanılır. P bir HTML tagıdır arkadaşlar. A href yani web sayfasının adresi anlamına geliyor. Kullanıcıya görünen metin gelir. A başka sayfa yönlendirmek için bir HTML tagıdır arkadaşlar. Yan çizgi body. Body'nin sonunu gösteren satır arkadaşlar. Yan çizgiye HTML. Tüm kodları yazdığımız HTML tagının sonu olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar, şimdi size 4 büyük takımın logolarını göstereceğim. Arkadaşlar, ben buraya daha önceden yazmıştım zaten <clears throat> bunları. Yana doğru 100, şeye doğru 100 falan. Göreceğinizde çok şaşıracaksınız. Arkadaşlar, eğer yazınız bittiğinde böyle gözükecek. O zaman arkadaşlar yavaştan yapalım. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar, şimdi bizim amacımız buradaki şeyleri yapmak. Ay yani buradaki yeri kopyalayacağız. Buradan CTRL-C yaptım. <clears throat> Ve bir de arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Windows tuşuyla basılı tutup C'ye basarsanız çalıştır kısmına geleceksiniz. Buradan istediğiniz uygulamayı yazabilirsiniz ama İngilizce olacak. Mesela ben Notepad'ı açacağım. Tamam dedim de Gördüğünüz gibi direkt açıyor. Size bunu da öğretmiş oldum. Buraya geldim. Direkt buraya CTRL V yaptığım zaman bir de dosya farklı kaydet. Buradan dördüncü görev .2.html yazdık. Altındaki seçmeden tüm dosyalar ve kaydettim. Ondan sonra buradan çıktım. Dördüncü görev .2. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Beşiktaş'ın logosu geldi. O zaman hemen şuradaki şeyi de yapayım. Buradaki yeri de kopyalayacağım. Galatasaray arkadaşlar. Arkadaşlar yorumları bekliyorum. Siz hangi takımlısınız? Ben takım tutmuyorum ama en sevdiğim takım, favori takımım şeydir, Beşiktaş'tı. Ama Galatasaray'ı da çok severim. Bakalım siz hangi takımı tutuyorsunuz? Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Beşiktaş ve Galatasaray geldi. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bunu açalım. Bu bunun içine. Bitmek üzere. Son iki tane kaldı. Buradan ay pardon. Burada değil. Bu değil. Heh. Şimdi geldik HTTPS. Buradan bu en kısası. CTRL C yaptım. Ay açılsana ha. Buraya CTRL V yaptığım zaman arkadaşlar buradan kaydediyorum. Kaydet dedim. Bakın bakalım olmuş mu? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Fenerbahçe de olmuş. Buradan çıktım. Arkadaşlar son bir yer kaldı. Ve bu da tahmin ettiğiniz gibi Trabzonspor. Ve çok uzun, en uzunu CTRL C. Ondan sonra şunu açmayı unutmuşuz. Ve arkadaşlar CTRL V yaptığımız zaman hemen pardon. Hemen bunu kaydet dedik. Bunu da şuradan düzeltelim. Bakalım arkadaşlar ve olmuş. Arkadaşlar bundan sonra Google ile bir işim kalmadı. Şimdi arkadaşlar buradan tamam diyorum. Çünkü bunu şey yaptım. Yaptım arkadaşlar. Bunu da sileyim. Zaten burada var. Açtım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Ha bir de arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Buradan benim YouTube sayfama gelebilirsiniz. Buradan abone falan olabilirsiniz. Like atabilirsiniz yani. Atın bakayım hemen. Neyse arkadaşlar o zaman videoyu kapatalım. Buradan da çıkalım. Arkadaşlar şimdi size bildiğim her şeyi öğrettim. O zaman arkadaşlar yeni videoda görüşürüz. O zaman yeni videoda görüşürüz.